İslam'ın İslam'la savaşı dediler. Müslümanları birbirine kırdırdılar. Daha önce ordularını gönderip bizimle savaşıyorlardı. Şimdi işin kolayını buldular. Bizi birbirimize kırdırıyorlar. Bizi birbirimize düşürüyorlar. Bizi birbirimizle savaştırıyorlar. Onlar ölmüyor artık, onların askerleri ölmüyor. Bir de üstüne üstlük para kazanıyorlar. Bize silah satıyorlar. Sattıkları silahlarla biz birbirimizi vuruyoruz. Ey İslam ümmeti, uyanın bu gaflet uykusundan. Birbirinizi katletmekten, namlularınızı, öfkelerinizi birbirinize yöneltmekten vazgeçin Allah için. Sorunlarımız yok mu? Elbette var. Ama biz bu sorunlarımızı inşallah adalet temelinde çözmek zorundayız. Eğer biz birlik olursak, eğer biz sorunlarımızı çözersek, eğer biz İslam'ın ittihadını, Müslümanların vahdetini bir araya gelmesini temin edebilirsek, o zaman diz çökecekler. Bunun başka bir çaresi de yoktur. Çare vahdettir. Çare Allah'ın ipine yeniden topluca sımsıkı sarılmaktır ve ayrılığa düşmemektir. Çare birliktir. Çare kardeşliktir. Kardeşliğin gereği ise adalettir. Biz adaletten uzaklaştığımız için birbirimize düştük. Biz bir milyar yedi yüz milyon kardeş sahibi olmanın en büyük zenginlik olduğunu unutarak dünya malına tamah ettik. Kardeşlerimizin malına göz koyduk, göz diktik. Hakkını yedik. Biz güçlünün yanında saf tutacağız diye dünya gücünü, silah gücünü elinde bulunduruyor, dünyanın jandarması benim diye böbürlenen insanların desteğini yanımıza almak ya da onlardan bir aferin almak için, onlara yaranabilmek için kardeşlerimizi düşman belledik, öfkemizi, silahlarımızı onlara doğrulttuk. Halbuki en büyük gücümüz bizim birliğimiz idi. Halbuki bir olmaktan daha büyük bir gücümüz yok idi. Ama biz güçlülere sırtımızı yaslayacağız diye birliğimizi bozduk, birbirimize düştük. Kardeşlerim, öyleyse bu yoldan çıkış için, bu içine düştüğümüz durumdan, bu çukurdan, bu ateş çukurunun kenarından kurtulmak için yeniden kardeş olacağız. Yeniden birbirimizin hakkını, hukukunu gözeteceğiz.